Efendim merhabalar. Sefamerve ailesi olarak hepinize hayırlı günler diliyorum. Mübarek Ramazan'ın 6. günü. Oruçlarımızı tuttuk arkadaşlar. Akşama az kaldı. Bugün de bitireceğiz elhamdülillah. Vallahi zaman zaman su gibi akıp geçiyor. Keşke bu mübarek aylar böyle daha fazla böyle feyzini alabilsek, daha geniş geniş yaşayabilsek ama zaman su misali akıp geçiyor. Şimdi sol tarafıma bakıyorum. Askım yine dop dolu arkadaşlar. Ama tanıtmaya başlamadan önce birkaç tane hatırlatma yapmak istiyorum. Bizler sadece Instagram'da değiliz. Facebook'ta, YouTube'da bizi tüm hesaplarımızdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yayını kaçırdım diye de üzülmeyin. Arkadaşlarım sizler için yayınları kaydediyor. Bu arada kargolarımız bedava arkadaşlar. Tüm dünyaya biz ürünlerimizi gönderiyoruz. Web sitemizden siparişlerinizi oluşturabilirsiniz diyorum ve ürünlerime geçiyorum. Şöyle çok güzel viskon bir tunik var arkadaşlar. Önden düğmeli. Tam yine yaz aylarına yaklaşmışken gardırobumuzda olması gereken parçalardan bir tanesi arkadaşlar. Viskon kumaş. Önden tam boy düğmeli arkadaşlar. Şu şekilde yakalı. Kolları şöyle düz. Boyu şu şekilde dizin altına kadar gelebiliyor. Gerçekten yazın çok rahat spor kombinleyebileceğiniz, kot pantolonlarınızla, keten pantolonlarınızla, bol paça, dar paça tamamen sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Çok rahat kombinleyip kullanabileceğiniz spor bir kombin, spor bir tunik arkadaşlar. Arkası da şu şekilde. Fiyatı 179 TL geniş beden aralığında, 52 beden 38 beden aralığında arkadaşlar. Web sitemizden siparişlerinizi vermeyi unutmayın. Ben şöyle renklerini de göstermek istiyorum. Şöyle bir kiremit rengi var, turuncuya yakın. Çok güzel bu rengi de, tam yaz rengi. Yani tatillerde çok rahat kullanabileceğiniz, seyahatlerinizde, günlük hayatınızda, o sıcak aylarda gerçekten çok rahat edebileceğiniz, giy çık yapabileceğiniz harika bir tunik arkadaşlar. Şu şekilde boyu dediğim gibi diz altına kadar geliyor. Gayet ideal bir boyu var. Altına kot pantolonlarınızla, keten pantolonlarınızla çok rahat kombinleyebileceğiniz, günlük hayatınızda spor kombin yapabileceğiniz harika bir tunik. Fiyatını tekrar etmek istiyorum. 179 TL arkadaşlar. Geniş beden aralığında 38-52 beden aralığında. Şöyle bir de yeşili var. Yeşilini de göstermek istiyorum.
Gerçekten yaz aylarının kurtarıcı ürünleri bu tunik gömlekler arkadaşlar. Altına bir bol paça pantolon giydiğiniz zaman veya bir spor kot giydiğiniz zaman çok rahat kombinleyebileceğiniz, günlük hayatınızda kahve içmeye giderken, ev oturmasına giderken, ne bileyim çarşıya, pazara, markete giderken çok rahat kombinleyebileceğiniz viskon tuniklerimiz arkadaşlar. 179 TL. Bu arada ben yorumlarınızda ara ara göz atmaya çalışacağım. Hepinize hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Nasıl sipariş verebilirsiniz? Web sitemize giriyorsunuz. Sefamerve.com'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ürünlerinizi, bedenlerinizi seçiyorsunuz. Sepete atıyorsunuz. Ödeme işlemini yaptıktan sonra biz de size ürünleri kargoluyoruz arkadaşlar. O renk yeşil değil demişsiniz. Yeşilin tonu arkadaşlar. <laughs> Affınıza sığınalım yani hani şu şekilde rengini daha yakın göstereyim. Fiyatı 179 TL. Pahalı demişsiniz arkadaşlar. Bizde her bütçeye göre ürün var. Yani web sitemizi ziyaret ederseniz ürünlerimizin fiyatlarını da inceleyebilirsiniz. Siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Elimdeki beden 38 beden arkadaşlar. 52 bedene kadar beden ağırlığımız mevcut. Bu arada 179 TL tekrar fiyatında tekrarlamış olayım arkadaşlar. Ben ara ara göz atacağım yorumlarınıza. Bu arada yine mübarek Ramazan ayındayken gerçekten özellikle seyahatlerde, umre ziyaretlerimizde, Ramazan aylarında yani birçok hanımın hatta feraceler evde ibadet hanesi olmuşken hani böyle çok rahat giyebileceği, ibadetini rahat yapabileceği bir ferace arkadaşlar. Geçen gün bunun siyahını tanıtmıştım. Çok talep gördü, çok beğenildi feracemiz. Bu da mavi rengi arkadaşlar ve bugüne özel sizler için kampanyada. Fiyatı neydi? 199 TL'ydi. Biz ne yaptık? 149 TL'ye indirdik arkadaşlar. Yine geniş beden aralığında 52 beden 36 beden. Şöyle göstermek istiyorum feracemizi. Feracemiz kalıbı gayet geniş arkadaşlar. Boyu da tam boydur. Önden düğmeli ve gizli düğmeli arkadaşlar. Yakası bisiklet yaka. Arkası şu şekilde. Kolları hafif düşük kol arkadaşlar. Kol uçları da şöyle küçük bir manşeti var. Şöyle düğmeli. Belden kuşak da yapmış arkadaşlarımız ama ister kuşaklı ister kuşaksız çok rahat tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bugüne özel sizler için 199 TL değil 149 TL fiyatı arkadaşlar. Yine geniş beden aralığında 52 beden 36 beden aralığında arkadaşlar. Diğer bu rengimiz bugün kampanyada. Diğer renklerini de görmek isterseniz ne yapıyorsunuz? Sefamerve.com'a girip ürünlerimizi inceliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle, biz evet giyim ürünlerimiz, giyim üzerine satışlarımızı yapıyoruz ama bizde eşarp, çanta, ayakkabı, her nevi aksesuar da var arkadaşlar. Şu şekilde eşarplarımız sitemizde büyük boy, orta boy, küçük boy, hani o kadar çok çeşidimiz var ki 4 mevsim kullanabileceğiniz klasik, spor, pamuklu eşarp, ipek eşarp hepsi mevcut arkadaşlar. Bu eşarplarımızı da sitemize girip inceleyebilirsiniz. Fiyatları da çok çok uygun.
Demişken şöyle tuniklerden devam edelim arkadaşlar. Şöyle iki iplik tuniğimiz var. Ben hatta buna sweatshirt de diyorum. Birçok hanımefendi hani sweatshirtlerin boylarının kısa olmasından mesela rahatsız. Bize hep soruyorlar uzun boylu sweatshirtünüz veya tuniğiniz yok mu? İşte arkadaşlar aradığınız ürün bu. Yani tam da şu an mevsimi, havalarda tam ısınmamışken aslında şu tunikleri 4 mevsimde ben kullanabilirim ki kumaşı gerçekten çok kalın değil, ince de değil. Terletme yapmayacak penye bir kumaş arkadaşlar. Şu şekilde boyu bileğin bir tık üstünde. Kenarlarında şu şekilde yırtmaçları var. Şöyle kapşonlu arkadaşlar. Günlük hayatınızda spor ayakkabıyla, kot pantolonla, keten pantolonunuzla neyle tercih ederseniz, isterseniz dışarıda, isterseniz sporda, nerede kullanmak isterseniz 4 mevsim gerçekten gardırobunuzda işinize yarayacak harika kullanabileceğiniz bir parça arkadaşlar. Yine bu ürünümüz de sizler için kampanyada 239 TL değil, sadece 199 TL arkadaşlar. 48 beden 38 beden aralığında 239 TL değil 199 TL arkadaşlar. Şöyle kenarlarında da cepleri var. Siyahını da ben göremedim ama şu an grisini de size göstereceğim. İki tarafında da cepleri var. Böyle telefonunuzu koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir diğer rengini de göstermek istiyorum. Bu da grisi. Bizim sadece şu an kampanyada olan ürünümüz arkadaşlar siyah rengi. Bu tuniğin, iki iplik tuniğimizin siyah rengi kampanyada. Şu rengini de göstermek istiyorum ben. Şöyle grisi, kenarları yırtmaçlı, cepleri var şu şekilde arkadaşlar. Kapşonlu. Söylediğim gibi günlük hayatınızda ister çarşıya markete giderken, ister spora giderken, ister ev oturmasına giderken çok rahat spor bir şekilde kombinleyip kullanabileceğiniz harika bir ürün arkadaşlar. Bu arada bizim sayfamızda sabah saat 11'de mukabelemiz var. Bizlerle birlikte dinlerseniz çok mutlu oluruz. Bu arada yine iftar menülerimiz, sizin için önerilerimiz var arkadaşlar. Günlük sayfamızda paylaşılıyor. Onlar da belki size fikir olur diye paylaşıyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle güzel bir elbisemize geçmek istiyorum. Şöyle bürümcük, çiçekli bir elbise. Gerçekten tam zamanı geliyor. Yazın ne giyeceğim derdinden insanı kurtarıyor bu tek parça elbiseler arkadaşlar. Şu şekilde bürümcük kumaş, kol uçları şöyle lastikli. Çok güzel olmuş kumaşı, çiçekli arkadaşlar deseni. Şöyle arkasında bir fermuarı var. Belinden arkadaşlar şöyle hafif böyle fırfır geçilmiş. Etek uçları da fırfırlı.
Tam yazın sıcaklarda ne giysem derdine gerçekten son dedirttirecek elbiseler. Giy çık arkadaşlar. Üzerine bir penye şalla, bir pamuklu eşarpla, altına ister spor ayakkabıyla, ister sandalet veya terlikle çok rahat kombinleyebileceğiniz elbiseler arkadaşlar. Bu elbiselerimiz de şu an sizler için kampanyada 249 TL yerine 179 TL. Ayrıca geniş beden aralığında arkadaşlar, 52-38 beden aralığında. Bu arada bizim herkesin ihtiyacına uygun ürünlerimiz var arkadaşlar. Uzunluk, beden aralığı, ürün çeşitliliği, fiyat, bütçe. Yani bütçenize uygun ürünler. Yani o kadar çok ürünümüz var ki ben burada zamanımız yettikçe sizlere tanıtmaya çalışıyorum ama o kadar fazla ürünümüz var ki bu yüzden ne yapın? Web sitemizi ziyaret edin. Hazırda bayram öncesi gelmişken alışverişlerinizi çok rahat yapıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Siteye girdiğiniz zaman da benim bu canlı yayınlarda tanıttığım ürünlerin hepsini arkadaşlar incelemek istiyorsanız siteye girdiğinizde canlı yayın bannerımız var. Oraya tıkladığınız zaman tanıttığım bütün ürünlere ulaşabiliyorsunuz. Bu arada ben yayınları yaparken anlattığım ürünleri yayınlar bittikten sonra arkadaşlar, arkadaşlarım orada size ürünleri paylaşıyor. Link olarak tıklayıp daha rahat ürünlere ulaşıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Az önceki elbisemizin arkadaşlar yeşili. Gerçekten zümrüt yeşilini ben çok beğeniyorum. Üzerinde beyaz çiçek desenleri var. Kolları şu şekilde fırfırlı arkadaşlar. Arkasında fermuarı var. Giyerken rahat ettirir. Şu şekilde tam boydur elbisemiz arkadaşlar. Bürümcük kumaş, terletmez. Harika bir elbisemiz arkadaşlar. Yaz ayların vazgeçilmezi. Bu arada kampanyada sizler için 249 TL yerine 179 TL arkadaşlar. 38 beden 52 beden aralığında. Bu arada arkadaşıma rica edeyim ben biraz yorumlara. Üzerimdeki feraceye de geliyorum arkadaşlar. Birazdan anlatacağım. Namaz elbiselerimiz de var arkadaşlar. Sitemizde mevcut. Dün de tanıttım ben canlı yayınımızda. Hatta sayfamızda paylaşılıyor canlı yayınlarımız. Oradan ulaşabilirsiniz. Üzerimdeki ferace birazdan tanıtacağım arkadaşlar. Elbisenin başka rengi var mı? Şu an elimde mavi ve yeşili var arkadaşlar. Diğer renklerini görmek istiyorsanız sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Evet, renkleri gerçekten güzel. Evet, feracem büyük bedenimiz de mevcut arkadaşlar. Şimdi büyük bedene de geleceğim birazdan. Polyester bol kıyafetlerde de rahat ediliyor. Evet ya, bu tamamen kişinin tercihine göre. Fiyatı ne? 179 TL arkadaşlar. Tekrar kupon gelsin. Bu arada arkadaşlarıma yukarıya buradan seslenmiş olayım o zaman. Takipçilerimiz bizden indirim kuponu istiyor. Onlar da haklılar tabii ki. Kapıda ödememiz yok efendim. Kapıda ödememiz var mıydı? Çok özür diliyorum. Kapıda ödememiz varmış efendim. Kupon içinde arkadaşlarımı buradan sizin aracılığınızla seslenmiş oldum. Fiyatı 179 TL. Büyük beden kıyafetlerimiz de mevcut arkadaşlar. Sitemizi ziyaret edip ürünlerimize ulaşabilirsiniz.
Şimdi bir tanesi benim üzerimde feracenin arkadaşlar. Büyük beden ferace. 44 bedenden başlıyor 52 bedene kadar, 58 bedene kadar hatta. O kadar güzel bir kumaşı var ki ben şu an üzerimde kıyafet, hani bu ferace var mı yok mu o kadar hissetmiyorum. Krep harika bir duruşu var arkadaşlar. Önde şöyle taş işlemeleri var. Fermuar şekilde görüyorsunuz. Kol ucunda da şöyle bir taş işlemesi var arkadaşlar. Benim üzerimdeki siyah rengi, elimdeki de indigosu. Gerçekten özellikle Ramazan aylarında, yani teraviye giderken, davete giderken, evinizde misafir ağırlarken, yani bunlar feraceler artık bizim kurtarıcı kıyafetlerimiz oldu. Hanımefendiler de şu an beni anlıyorlar. Yani Ramazan ayı dışında günlük hayatınızda da çok rahat kullanabileceğiniz, seyahatlerinizde de çok rahat kullanabileceğiniz ürünler arkadaşlar. Şu şekilde cepleri de var kenarında. Gerçekten çok güzel. Tam boydur feracemiz. Bu şekilde duruşu. A formda iniyor arkadaşlar feracenin kalıbı. Şu şekilde ben mavisini de göstermek istiyorum ve size şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka birer tane şu feracelerden gardırobunuzda olsun arkadaşlar. 58 beden 48 beden aralığında 789 TL krep kumaştır arkadaşlar. 789 TL büyük bedendir. 58 bedene kadar bedenlerimiz mevcut. Bu arada belki yayınımıza yeni katılan arkadaşlarımız olmuştur. Ben şöyle neler gösterdik bir daha hızlıca bir baştan almak istiyorum. Şu şekilde viskon tuniklerimizi, gömleklerimizi gösterdim arkadaşlar. Şöyle renkleri var. Laciverti, kiremit rengi, yeşili. Fiyatlarına gelelim. 179 TL arkadaşlar. Tam da yaz mevsimi gelirken kurtarıcı ürünler bunlar bizler için. Sonra ne tanıtmışız? Feracemiz. Yine krep feracemiz arkadaşlar, düğmeli. Şöyle bol kesim isteyenler, düşük kol isteyenler. Belden kuşağı da var arkadaşlar ama tercih tamamen size kalmış. İster kuşaklı kullanın, ister kuşaksız kullanın. 199 TL yerine arkadaşlarım da sizler için bunun fiyatını 149 TL yapmış arkadaşlar. Bu fırsatlar kaçmaz. Sonra ne mi söyledik? Bizim sitemizde eşarplarımız da çok çeşitli mevcut arkadaşlar. İstediğiniz boya göre ipektir, pamukludur, şaldır, eşarptır. Tercihiniz tamamen size kalmış arkadaşlar. Eşarplarımızı incelemenizi tavsiye ederim. Hazır bayram üzeri. Sonra şöyle uzun yine tuniklerimizden, iki iplik tuniklerimizden bahsettik. Günlük hayatımızın gerçekten kurtarıcısı bunlar. Altına bir kot pantolon, keten pantolonla çok rahat kombinleyip spor bir kombin oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Sonra şöyle ne mi tanıttık? Yine elbiselerimizden gösterdik. Yazın giydiğimiz zaman gerçekten üzerimizde kombinimize şıklık katacak elbiseler arkadaşlar. Giy çık elbiseler. Çok rahat kombinleyebileceğiniz, üzerinizden çıkarmak istemeyeceğiniz elbiseler arkadaşlar. Elbiselerimizin fiyatı neydi?
Şöyle bakıyorum hemen. 249 TL yerine 179 TL arkadaşlar. Sonra kendi üzerimdeki ferace ile bir başka rengi indigosunu gösterdim sizlere. Bu feracelerden mutlaka eminim ki hepinizde vardır ama özellikle şu formdaki feracelere ben bayıldım. Gerçekten kesimi, duruşu çok güzel arkadaşlar. İşlemeleri çok kibar olmuş. Günlük hayatınızda, özel günlerinizde çok rahat tercih edebileceğiniz harika bir ferace arkadaşlar. Fiyatı da 789 TL, 48-58 beden aralığında arkadaşlar. Bizde herkesin ihtiyacına göre ürün uygun çeşitlerimiz var. Uzunluk, beden aralığı, ürün çeşitliliği, fiyat, bütçe. Yani sizin bütçenize göre de ürünlerimiz hepsi mevcut arkadaşlar. Bütçeyi tamamen sizin belirlemeniz gerekiyor. Bu arada bizim kargolarımız sizler için bedava. Dünyanın her yerine biz kargo gönderiyoruz. Bu arada siteye girdiğiniz zaman canlı yayın bannerımızda tıkladığınız zaman benim canlı yayınlarda tanıttığım ürünlerin hepsine çok rahat ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. En başta da söylemiştim. Biz sadece Instagram'da değiliz. Facebook'ta, YouTube'da her yerde varız. Bizi her yerden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anki yayını kapatacağım. Akşamki yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.